Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü müşterimiz Balıkesir'den bizi tercih etti. Aracımız iki bin yirmi bir model Skoda Octavia Elite paket arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise aracımızda otomatik bagaj mevcut değildi. Otomatik bagaj uyguladık ve aynı zamanda aracımızda geri görüş kamerası mevcut değildi. Orijinal geri görüş kamerası aracımıza uyguladık. Öncelikli olarak bagajımızı gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anahtarımızın bagaj açma tuşuna bastığımızda bagajımız açıldı. Aynı şekilde bu tuşa bastığımızda tekrar kapatabiliyoruz. Eğer ki istersek bakın burada kapatmak için tekrar yerimiz var. Buradan kapatabiliriz. Ve aynı zamanda vakumlu. Ee, A V M'lere gittiğimizde ise aracın içindeyken direkt buradaki düğmemize bastığımız anda bagajımız açıldı. Aracın içindeyken aynı şekilde bastığımız zaman da güzel bir şekilde bagajımız kapandı arkadaşlar. Bir de kamerayı göstereyim. Öncelikli olarak kamerayı orada göster. Arkadaşlar aracımızı geri vitese taktığımız anda geri kameramız devrede. Sağa ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz aktif durumda. Gördüğünüz gibi geri kameramızı da aracımıza uyguladık. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.